Merhaba arkadaşlar, SUDEM'in Dünyası kanalına hoş geldiniz. Gün bitti. Dişlerimizi fırçaladık. Yatmadan önce biraz masal okuyacağız. Hadi gelin başlayalım. Kral ve Dilenciler. Sarayın çevresinde kısa bir gezintiye çıkan kral, sarayın giriş kapısında üstü başı yırtılmış bir dilenci görmüş. Dilenci sırtını kapıya sürtüp duruyormuş. Adamın ne yaptığını anlamayan ve çok merak eden kral dilencinin yanına yaklaşmış. Selam vermiş. Merhaba, merhaba kralım. Ne yapıyorsun burada böyle? Günlerdir yıkanamadım. Tüm vücudum kaşınıyor. Ama sırtıma tek başıma taşıyamıyorum. O yüzden kapınızı kullandım. Beni affedin. Kral adamın haline çok üzülmüş. İçeri gel, sana bir güzel duş aldıralım ve yeni kıyafetler verip karnını doyuralım. O iyi kalpli kralın söyledikleri dilenciyi çok mutlu etmiş. Kral, kralın arkasından yürüyerek saraya gitmiş. Bütün gün kendisiyle çok iyi ilgilenmişler. Gün sonunda gitmek için kraldan izin istemiş ama kral bu adamı çok sevmiş ve isterse sarayda kalıp onun yardımcısı olabileceğini söylemiş. Dilenci adam krala defalarca teşekkür ettikten sonra sarayda çalışıp para kazanmaya başlamış. Aradan biraz zaman geçmiş ve bu olay saray çevresinde duyulmaya başlamış. Kral bir gün yine sarayın çevresinde yürürken kapısında iki dilenci görmüş. İkisi de sırtlarını kapıya sürüyorlarmış. Adamların ne yapmaya çalıştığını anlayan kral vezirlerine dönmüş ve bu adamlara birer kese sabun ver demiş. Dilenciler hemen araya girmiş. Ama kralım, diğer arkadaşımıza çok güzel şeyler, ödüller verdiniz. Bize neden bunları verdin? O tek başınaydı ve sırtına ulaşamıyordu. Ama siz iki kişisiniz ve birbirinizin sırtını kaşıyabilirsiniz. Arkadaş, arka, arkadaşınızı buraya zor durumda olduğu için gelmişti. Siz aç gözlüğünüz için geldiniz. Yaptıklarınızdan utanın. Özür dilediler dilenciler ve oradan ayrılmışlar. Evet arkadaşlar, bugünkü hikayemiz bitti. Ee, tabii ben de hikayesiz uyumuyorum. Şimdi bana hikaye okunacak. Uzanıp dinleyelim.
Çimenlerdeki Prenses. Uzak ülkelerden birinde kralın on iki oğlu varmış. Kral oğullarını çok sever, onların da kendisi gibi mutlu olmasını istermiş. Çocukları büyüyünce kral her birine birer at vermiş ve onları kendilerine eş aramak için dünyanın dört bucağına göndermiş. Ama kral prenseslerin sıradan kızlarla Ama kral prenslerin sıradan kızlarla evlenmelerine karşıymış. Oğullarının kendilerine eş olarak becerikli kızları seçmelerini dilermiş. Evleneceğiniz kız bir günde kumaş dokuyup sizin için bir gömlek dikebilmeli. Böyle beceriklisini bulabilirseniz alıp getirin. Yoksa beceriksiz bir kızı sarayıma gelin kabul etmem demiş. Kardeşler yola çıkmışlar. En küçük kardeş en çelimsizleriymiş. Onunla alay etmişler ve sen zaten kendine bakamıyorsun. Öyle dünya beceriksiz bir kızı nereden bulacaksın? Git başımızdan, ne halin varsa gör diyerek kovalamışlar onu. Küçük kardeş onlara yalvarmış, onlarla birlikte gidebilmek için diller dökmüş ama onu hiçbiri dinlememiş. Sonunda çaresiz geri dönmüş. Saraya gidememiş. Ormanlarda, çayırlarda ne yapacağını düşünmeye başlamış. Bir ara bir vadiye ulaşmış. Atından inip biraz dinlenmek istemiş. Birden ayaklarının dibinde bir şeylerin kımıldadığını hissetmiş. Eğilip bakmış ki ne görsün? Minicik bir kız, ufacık bir koltukta oturuyor. Arkasındaki kutu kadar bir yükseltinin de sanki pencereleri ve kapısı varmış. Oğlan gözlerine inanamamış. Kız bir de su şırıltısı gibi bir sesle ona seslenince daha da şaşırmış. Niye böyle kederlisin, güzel delikanlı diye sormuş kıza. Kız, kralın en küçük oğlu başına gelenleri bir bir anlatmış. Minik kız dikkatle dinlemiş sonra. Üzülme demiş. Her şeyin bir çaresi bulunur. Eğer beni sözlün olarak kabul edersen şimdi hemen kumaş dokur ve sana bir gömlek dikerim. Hem de öyle güzel dikerim ki titiz baban tek bir hata bile bulamaz. Delikanlı çok sevinmiş. Elbette demiş, kabul etmez olur muyum? Küçük kız ellerini çırpmış, arkasında minicik kulübeden kendinden de küçük üç hizmetçi çıkmış. Ellerindeki çıkrıkları, dokuma tezgahını, dikiş makinesini çimenlerin üstüne koymuşlar. Minik kız ise çalışmaya başlamış. Ama ne çalışma! Küçük prens kızın hızla çalışan ellerini gözleriyle izlemekten güçlük çekiyormuş. Göz açıp kapayıncaya kadar gömlek hazır olmuş. Oğlan gömleği katlayıp cebine koymuş. Bir yandan da bu fındık faresinin kuyruğundan bile küçük olan gömleği babasına nasıl vereceğini düşünüyor, biraz utanıyormuş. Ama sonuçta babasına gömleği vermiş. Babası gömleği çok beğenmiş ve oğlunun o kızla evlenmesine razı olmuş. Kralın oğlu heyecanla çayıra koşmuş. Minik kızı atına alıp saraya götürmek istemiş. Ama kız kendi arabasıyla yolculuk etmek istiyormuş. Arabası da önüne dört beyaz fare koşulmuş küçük bir gümüş kaşıkmış. Delikanlı atının ayağı minik kızın arabasına değecek diye ödü kopuyormuş.
Korktuğu başına gelmiş. Hem de tam köprüden geçerken dar köprüde atın ayağı gümüş kaşığa çarptığı gibi minik kızla beraber suya itivermiş. Kralın oğlu o kadar üzülmüş ki, fakat birden sular kabarmış, köpüklerin arasında sarı saçlı, dünya güzeli bir kız çıkmış. Yüzü minik kızın yüzüymüş. Sevgili prensim demiş kız. Büyüyü bozdun, beni kurtardın. Birlikte ömür boyu mutlu olacağız. Sonra ikisi birden prensesin sudan çıkıp kıyıya gelen dört beyaz atın çektiği muhteşem arabasına binerek saraya gitmişler.